Geçen sefer Türkiye'ye gelip de patlayan transferleri çekmiştik. Hatta videonun altına yazılmış, abi bu nasıl olmaz? Hatta Tabata'dan bahsedilmiş. Ya beklentiyle gelip patlayan transferlerden bahsediyoruz. Bir de bu benim listem. Belki sizin farklı isimleriniz vardır. Koyarsınız yorumları. İkinci versiyonunu çekeriz. Ne güzel. Benim için de artı bir konu. Konu demişken aklınıza konu geliyorsa yazın alta. Ben de çekeyim, hiç sorun değil. Bizim için beş dakikalık hiç. Hiç sorun değil. Bugün de aklıma geldi. Dedim ki ya hiç beklentiyle gelmeyen ama çok büyük performans sergileyen oyuncular da oldu. Tamam, daha az oldu. Kesinlikle listeyi yapmak biraz daha zordu. Ama nihayetinde on isim çıkarttık ve o on isim üzerinden de eğer tartışacak konular varsa yazın yorumlara, onun üzerinden devam edelim. Başlayalım mı? on numarada Nobre, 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 Marcio Nobre. Nobre geldi, inanılmaz bir performans sergiledi. Yani devre arası transferleri listesi yapsam yine Mert Nobre ya da Marcio Nobre ilk adıyla e, yer alırdı diye düşünüyorum bu listede. Önce Kashiwa'da, Japonya'da istediğini bulamadı Marcio Nobre. Sonra da Cruzeiro'ya gitti. Cruzeiro'da da yine beklenen performansı sergileyemedi. Cruzeiro'da hatta Alex'le birlikte oynamışlığı da var. Sonrasında da Fenerbahçe'ye kiralandı. Bu detay önemli çünkü birçok kişi aslında devamlı kiralandığını bilmiyor. Sanki bonservisi alındığını zannediyor Cruzeiro'dan, ancak Fenerbahçe Mert Nobre'yi devamlı olarak kiraladı. Devre arasında gelmişti Mert Nobre ve geldiği sezon olağanüstü bir patlama yaşadı. on sekiz maç yarım sezonda on iki gol iki asist ve şampiyonluk yaşadı Mert Nobre. Sonrasındaki sezonda Alex de Souza takıma katılıyor. Nobre on sekiz gol atıyor eğer yanlışım yoksa. Hatta ligde on sekiz gol. Alex de Souza'nın da yirmi üç golü var. kırk beş maçta da toplam yirmi iki gol yedi asistle oynuyor Mert Nobre, yine bir şampiyonluk. Sonraki sezonda iki bin beş iki bin altı biliyorsunuz Denizli ile biten Fenerbahçe'nin facia sezonlarından bir tanesi, şampiyonluğu son maçta kaybettiği sezonda kırk bir maç oynuyor Mert Nobre, yirmi bir gol beş asist, üç şampiyonluk yaşadı. üç Türkiye Kupası var, bir de Süper Kupa kazandı. Nobre herhalde geldiğinde bu kadar iyi performans sergilemesi, bu kadar yüksek performans sergilemesi beklenmiyordu. Fenerbahçe'den sonra Beşiktaş'a gitti ve ligimizdeki kariyerine devam etti. Nobre buraya gelip de beklenti olmadan çok yükseğe çıkan isimler arasında onuncu sıradaydı. dokuz numarayı ülkede fazla izleme şansımız olmadı. Fransa futbolunun en büyük yıldızlarından birisi. Metz diyeceğim, akıllara gelecek mi? Belki biraz daha düşünürseniz. Evet, Franck Ribery, tabii ki Franck Ribery'den bahsediyoruz. Franck Ribery Buraya gelirken Anelka'nın bonusu olarak gelmişti. Hatırlayın, o dönemde banka reklamları vardı. Bir kredi kartının reklamı devamlı yapılıyordu. Nicolas Anelka Fenerbahçe'ye gelmişti ve kimsenin de çok iyi tanımadığı Franck Ribéry diye bir oyuncu, yine bir başka Fransız, Galatasaray'a transfer olmuştu. Metz'te mutsuzdu ve Galatasaray'a gitmeye karar vermişti. Çok fazla izleyemedik Franck Ribéry'yi. Sakatlıkları oldu, devamlı on birde değildi ama herhalde bütün Galatasaraylılar beş bir kazanılan Fenerbahçe'ye karşı beş bir kazanılan Türkiye Kupası'ndaki performansını hatırlar diye düşünüyorum. Ribery burada hızıyla, tekniğiyle dikkat çekti. Sadece taraftarların değil, kulüplerin de dikkatini çekti. Yaz döneminde aldı başını gitti Marsilya'ya. Sonrasında davalar mı dersiniz, sonrasında şikayetler mi dersiniz? UEFA dedi ki Marsilya haklı, Franck Ribéry de haklı, tazminat ödenmemesi gerekiyor dedi. Sonra CAS'a gitti Galatasaray. C A S da yine aynı şekilde Marsilya ve Franck Ribéry'i haklı buldu. Çok az, dört beş ay izleyebildik Franck Ribéry'i ama hiçbir beklenti yokken çok önemli bir yıldız potansiyeli olduğunu göstermişti Ribery. O kısa sürede keşke daha fazla izleyebilseydik. sekiz numarada genç kardeşlerimizden birisi var. Ersin Destanoğlu. Ersin'i Bayrampaşa altyapısında izlerken Emrah Hoca, Emrah Bayraktar çok yakından takip ediyor. Bayrampaşa altyapısında Galatasaray istiyor, Fenerbahçe istiyor, Beşiktaş istiyor. Birçok kulüp peşinde. Daha on iki on üç yaşında Ersin Destanoğlu. Emrah Hoca her gün gidiyor. Altyapıdaki hocalarla yemek yiyor, onlara kahvaltı götürüyor, onlara akşam yemeğe davet ediyor. Daha transfer dönemi amatör kulüpler için açık değil. Emrah Hoca önden davranıyor, kulüple ilişkilerini iyi tutuyor. Bayrampaşa dedik. Bayrampaşa deyince akla gelen ilk isim kim futbolda? Arda Turan. Tabii ki Arda Turan. Bak Deniz hemen biliyor. Arda Barcelona'da o dönemde. Ne yapıyor Galatasaray? Barcelona'da oynayan Arda'yı rica ediyor, Bayrampaşa'yı aratıyor. Bayrampaşa'yı arıyor Arda. Diyor ki ya bu çocuğu Galatasaray altyapısına verin diyor. Belediye başkanlarını devreye sokuyorlar. Hatırla abiler devreye giriyor. Hı, olmuyor. Emrah Bey, Emrah Bayraktar kalpleri içten fethetmiş. Diyorlar ki biz senden başkasına vermeyeceğiz bu oyuncuyu. on beş bin lira istiyoruz Ersin Destanoğlu için, transferi için. Emre Hoca diyor ki tamam diyor. Gidiyor Beşiktaş'a. Diyor ki ya çok yetenekli bir kaleci var. Alalım on beş bin lira. Olmaz diyorlar. Ya on iki on üç yaşındaki oyuncuya para mı vereceğiz? on beş bin lira az da para değil diyorlar. Hatta o dönemin yöneticisi Ahmet Nur Çebi, sen bizi oyalıyorsun, sen bizi kandırıyor musun yoksa diye tepkilerde bulunuyor. Evet, bugünün başkanı, bugün altyapıyla övünen Sayın Ahmet Nur Çebi aslında bu transfere ilk başta karşı çıkıyor. Emre Hoca çıkartıyor, cebinden veriyor parayı, on beş bin lirayı Ersin'i Beşiktaş'a getiriyor.
E sonrası? Sonrası malum. Biliyorsunuz Sergen Yalçın'la sezona iki genç kaleciyle başlıyor. Bir tarafta Ersin, diğer tarafta Utku. Hatta Ersin ilk tercih değil. Önce Utku'yu denemeye başlıyor. Sonra bakıyor ki olmuyor. Ersin'le devam ediyor. İnanılmaz bir istikrar. Gerçekten çok ciddi bir potansiyel ve o potansiyele ulaşmak için de çok ciddi çalışan bir kaleci var karşımızda. Şampiyonluk kazanıyor, Süper Kupayı kazanıyor, Türkiye Kupası'nı kazanıyor. Şimdi de devlerin dikkatini çekiyor. Milyon eurolar konuşuluyor. E nerede on beş bin lira, nerede milyon eurolar? İyi olmuş değil mi? Emre Hoca'ya tebrikler burada. yedi numarada yine bir Brezilyalı, yine ismini değiştiren ve Türk vatandaşlığına geçen bir Brezilyalı. Sene iki bin bir, Özkan Sümer Trabzonspor'un başkanı diyor ki ben Brezilya'ya gideceğim, genç yetenekler keşfedeceğim. Finansal durum iyi değil, çok para veremeyeceğiz. Oradan keşfettiğimiz oyuncuları buraya getireceğiz diyor. Gidiyor, gözüne bir oyuncu çarpıyor. Aurelio. Aurelio'yu almak istiyor. Yanındaki menajere, kendisiyle birlikte giden menajere Bayram Tutumlu'ya soruyor. Diyor ki üç milyon dolar istiyorlar başkan diyor. Elini çabuk tut. Avrupa'nın devleri peşinde diyor. Özkan Sümer diyor ki bizde üç milyon dolar yok ki. Neyse geri dönüyorlar ama Özkan Sümer'in kafasında yer ediyor. Diyor ki ya bir ben kendim gideyim bakayım Brezilya'da kendim bir görüşeyim ne kadara verecekler bir Aurelio'yu diyor. Aslında biraz da farkına varıyor orada. Meblağın biraz yüksek olduğunu. Bir ay sonra tekrar gidiyor. Tekrar izliyor maçlarını. Yine hayran kalıyor Aurelio'ya. Sadece Aurelio değil, dört oyuncu birden Aurelio ile birlikte yedi yüz otuz bin dolara Trabzonspor'a transfer alıyorlar. dört yüz bin dolar Aurelio için, üç milyon dolar nerede? üç yüz bin, dört yüz bin dolar nerede? üç yüz bin dolar Jarro ve Da Silva için, yüz ellişer bin dolar ikisi için ödeniyor ve Eduardo için de otuz bin dolar. Tamam, diğerlerinin çok adını duymadık. Çok fazla kariyer yapmadılar ama Aurelio o kadar iyi oyuncu olarak ortaya çıktı ki. Yani beklenti neredeyse sıfırken yüzer dolar harçlık vermiş o dönem. Gittiği yerde Brezilya'da demiş ki o dönem iyi para yüz dolar. Gerçi şimdi de iyi para yüz dolar. Yüzer dolar harçlık vermiş. Eşinize dostunuza hediye alırsınız diye Brezilyalı futbolculara öyle ikna etmiş futbolcuları Türkiye'ye gelmeye. Ve yıllık ücretler de öyle uçuk ücretler değil. Aurelio için yıllık dört yüz bin dolara anlaşılmış. Yani bu kadar ucuz bir oyuncu bu kadar yüksek bir performans sergiledi. Önce Trabzonspor, sonrasında Fenerbahçe'de mevkisi değişti. Defansif bir orta saha oldu. Dedi ki ya bu adam çok iyi. Biz bu adamı Türk yapalım, milli takımda oynatalım. E geldi milli takımda da oynadı ve muhteşem bir performans sergiledi. Yüzer dolar harçlıklarla. üç milyon dolar vermek istemeyen Özkan Sümer'in gidip de dört yüz bin dolara almış olduğu Aurelio Türk futbol tarihinin en önemli oyuncularından birisi oldu. Alt liglerdeki oyuncular Süper Lig'de oynayamaz. Oynasaydı şimdiye kadar çıkmıştı. Ya altyapıdan oyuncu çıkıyor mu?
Alt liglerden oyuncu çıksın. Bizde öyle bir sistem var ki öğütüyoruz oyuncuyu. Dışarıdan gelsin, transfer yapalım, para harcayalım. Kerem Aktürkoğlu bedelsiz geldi. Erzincanspor'da oynuyordu. Alt liglerde iyi performans sergiliyordu. Hatta Erzincanspor'un ikinci lige çıkmasına, yani bizde biliyorsunuz Süper Lig, birinci Lig, ikinci Lig, üçüncü Lig var. Üçüncü Lig'de oynayan, yani dördüncü kümede oynayan Erzincanspor'un çıkmasında büyük pay sahibi. O sezon yirmi sekiz lig maçında on yedi gol bir asistle oynuyor ee, sevgili Kerem Aktürkoğlu. Sonrasında da bedelsiz Galatasaray'a geliyor. Tabii umutlar çok büyük değil çünkü o dönemde Galatasaray'a transfer olan isimleri sizlere bir hatırlatayım. Oğulcan geliyor aynı sezonda. Mustafa Muhammed geliyor. Etebo'yu alıyorlar biliyorsunuz, büyük facia orta sahada hiçbir şey yapamadı. Onyekuru yine aynı şekilde gelen oyunculardan. Gedson Fernandes, Omar El Abdellaoui biliyorsunuz sakatlandı, tekrar geri döndü, tekrar geçmiş olsun. Emre Kılınç, Halil ve Arda en son gelen oyuncu. Bu oyuncuların hepsi transfer oluyor. Doğal olarak Kerem'in ismi de biraz gerilerde kalıyor. Kerem Aktürkoğlu gelecek vadeden potansiyeli olan genç olarak geliyor ama şimdi Galatasaray'ın en değerli oyuncusu. Öyle bir çıkış yakalıyor ki hatta bence geç yerleştirildi kadroya ama görüyorsunuz kadroda önemli transferler var. Deneye yanıla, deneye yanıla Kerem'e kadar geldi sıra. Kerem de o şansı çok iyi değerlendirdi. Son olarak Şampiyonlar Ligi'nde Barcelona karşısında da en iyi performans sergileyen oyuncuydu. Galatasaray'ın en değerli oyuncusu olabilir. Bugün Avrupa devleri Kerem'i yakından takip ediyor. Bundan çok uzun zaman önce değil, gerçekten çok kısa bir zaman önce üçüncü ligde, dördüncü kümede oynuyordu ve hiç kimsenin büyük bir beklentisi olan bir oyuncu olarak gelmedi Galatasaray'a. Buna rağmen olağanüstü bir seviyeye çıktı. Rozier, Valentin Rozier geçen sezonun en iyi sağ beki. Galatasaray'la Beşiktaş kapıştı adeta. Rozier'i kim alacak? Bütün yaz böyle geçti. Ghezzal'le Rozier'i alacağız. Ghezzal'le Rozier'i alacağız. Biz alacağız, siz alacaksınız. Rozier gerçekten çok ilginç bir oyuncu. Yani Fransa alt yaş kategorilerinde milli takıma çağrılmış, yirmi bir yaş altında çağrılmış ama öyle bir devamlılığı olan bir oyuncu değil. Sporting'de de aslında iyi başlamış, sonrasında yerini kaybetmiş bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani çok büyük potansiyel, çok önemli bir oyuncu, çok büyük beklentiyle transfer edildiğini söylemek çok doğru olmaz. Sporting'de forma şansını kaybettikten sonra diyor ki ya ben bir yere gideyim, oynamam gerekiyor. Beşiktaş'ta görüşmelere başlıyorlar. Beşiktaş'ta diyor ki bizim bir sağ beke ihtiyacımız var. Necip'i oynata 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 sağ bekte problemi bir türlü çözemedik. Biz bari bir sağ bek alalım diyorlar. Rozier'i kiralıyorlar. Rozier buraya geliyor, olağanüstü bir performansa imza atıyor. Yani hiç kimsenin beklemediği sezonun en iyi performanslarından birisine imza atıyor. otuz yedi maç oynuyor, üç gol, yedi asist Rozier'den. İlk sezonunda üç kupa birden kazanıyor Valentin Rozier, Fransız oyuncu. Şimdi diyeceksiniz ki yani Zaten alt yaş kategorilerinde Fransa takımına, milli takımına seçilmişti. Yani bu kadar da tanınmayan bir oyuncu değildi. Rosier'yi Türkiye'ye gelmeden önce ben izlemiştim, ben biliyordum, ya çok iyi oyuncu diyen varsa yazsın videonun altına, gidip elini öpeceğim. Bu kadar emin olan birisi varsa bu oyuncu hakkında, ben Fransa'da yaşadım, bu kadar yakından takip etmiyordum Rosier'yi. Gidip gerçekten elinden alnından öpeceğim, helal olsun diyeceğim. Hiçbir beklenti yoktu Rosier'den. Çok çok iyi performans sergiledi ve sergilemeye devam ediyor. Dördüncü sırada Marcao var. E Marcao diyeceksiniz dört milyon euro ödendi. Evet, dört milyon euro ödendi ama ödenen meblağ yöneticinin suçu. Beni alakadar etmez. Yani dört milyon euroyu ben vermedim ama Marcao'nun gelişi, profili hiç öyle çok büyük yıldız olacak, çok önemli bir oyuncu olacak, çok büyük potansiyeli var denilen bir profil değildi. Marcao Rio Ave'de kiralık olarak sezonu geçirdi Portekiz'de, Brezilya'dan gelerek Rio Ave o sezonu beşinci sırada bitirdi. Sonrasında Portekiz'de mutlu. E doğal olarak Brezilyalılar, Portekizler iyi anlaşıyorlar. Dil bariyeri de yok. Dedi ki Chaves'e kiralayın beni. Chaves'e kiralandı. Ama Chaves o sezon çok kötü gitti. Hatta sezon sonunda düştüler. Marcao da devre arasında o dönem yanlışım yoksa son sıradaydı ya da sondan bir üst sıradaydı Chaves. Son sırada iki takımdan stoper alıyorsunuz Galatasaray'a, hiç yakışıyor mu diye haberler yapılmıştı. Bir de üstüne bonservis vermişsiniz. Evet, o bonservis verilen son sıradaki Portekiz Ligi'nin son sırasındaki takımın stoperi Galatasaray'a geldi ve bambaşka bir seviyeye yükseldi. Kiminle oynarsa oynasın. Nelson mu var yanında, Luyindama mı var yanında, kim varsa var. Marcao çok iyi performans sergiliyor. Bugün Kerem'le birlikte Galatasaray'ın kadrosunda en çok değer vaat eden oyuncu desek herhalde yeridir diye düşünüyorum. Çok sağlam bir stoper. Rakipleri uyuz ediyor. Rakip takım taraftarı Marcao'dan nefret ediyordur. Ama kendi takım taraftarı da tapıyor. İşte böyle, futbol böyle bir şey. Gerçekten çok büyük bir çıkış yakaladı Galatasaray'da. Potansiyeli vaat ettikleriyle geldiği nokta arasında bence fark var. Bu arada Galatasaray Scout ekibini de tebrik etmek lazım. Çünkü kimse cesaret edemezdi. Ya düşünsenize, teknik direktöre gidiyorsunuz. Hocam ligin en kötü savunmalarından birisi, ligin en düşük sıralarından birisindeki takımın stoperini alalım diyorsunuz. Alıyorsunuz ve başarılı oluyor. Bugün yine kaç on milyon eurolardan bahsediliyor. Marcao'yu transfer etmek için on dört milyon euroluk bir piyasa bedeli var. Bir şampiyonluk yaşadı, bir kupa, bir de Süper Kupa şampiyonluğu var Marcao'nun ve yine aynı seviyede oynamaya devam ediyor. Ya Portekiz demişken bu oyuncuyu almadan geçmek olmaz. Yine günceldeyiz. Miguel Crespo geldiğinde ben dahil olmak üzere oyuncunun seviyesinin bu olabileceğini tahmin etmek mümkün değildi. Vitor Pereira biliyorsunuz Eustaquio'yu istemişti.
Olmadı. Finansal olarak Fenerbahçe bu transferi karşılayamadı. Japon Morita'yı istemişti, Santa Clara'da oynayan. O da olmadı. Sonrasında üçüncü seçeneği Miguel Crespo'yu alın bari dedi. Bakın Estoril'de oynuyor. Estoril, Bruno Pinheiro akıllara geliyordur Beşiktaş'ın bir ara getirmek istediği teknik direktörün takımı. İkinci ligden birinci lige çıkarken Estoril'de fırtına gibi esti Bruno Pinheiro. O takımın oyuncularından birisi de Miguel Crespo'ydu. Crespo'yu getirin bari dedi Vitor Pereira. İyi peki o zaman Crespo'yu getirelim denildi. E Crespo ilk maçında çok iyi oynamadı. Fiziksel olarak da hazır görünmedi. Koşuşu bile bir garipti Miguel Crespo'nun. Ama sonrasında adamın içinden canavar çıktı. Ya sahada basmadık yer bırakmıyor. Böyle bir hırs yok. E kritik goller, kritik noktalarda bulunmalar, iyi koşular. E Zajc'la da çok iyi bir ikili oluşturdu. Yani Miguel Crespo geldi birkaç haftada herkesi yanılttı. Ya çok ünlü yorumcu abilerimiz bile yanıldı. Olabilir, herkes yanılıyor. Ben de yanıldım bu arada. Miguel Crespo'nun kalitesinin bu kadar yükseğe çıkacağını hiçbir şekilde tahmin edemezdim. Atletico Madrid'in teklifi varmış Miguel Crespo ile ilgili. Sevgili Erkut, Erkut Öztürk söylemiş yayında. bir milyon euroya kiralayalım, on birde satın alma bedeli koyalım demişler. Enteresan. Çok enteresan bir oyuncu. Beni en çok şaşırtan oyunculardan birisi. Tabii iyi yönde Miguel Crespo yine hiç beklenti olmadan çok yükseğe çıkan oyuncular arasına girmeyi başardı. Herhalde buna itiraz olmaz diye düşünüyorum. Alexander Sörloth. Adam makine gibiydi ya. Trabzonspor'a geldi, esti, gürledi, gitti. Kuzey'in kralı. Doğru değil mi? Kuzey'in kralı lakabı.
Doğru abi.
Eh işte doğrulayın hep beni. Hiç yanlış yok bizim videolarımızda. <laughs> Yok, olursa da yarı yorumlara yazın, bazen biz de şaşırabiliyoruz. Ama her zaman böyle miydi Alexander Sörloth? Gelmeden önce ya bu gol makinesi, bu alt üst eder bütün ligi demiş miydik? Hayır, dememiştik. Rosenborg'a gitti. Rosenborg'dan Bodo Glimt'e kiralandı. Orada iyi bir sezon geçirdi bu arada Bodo Glimt'te. yirmi altı maç, on üç gol, beş asist. Sarpsborg'a bir maçta altı gol atıyor. Sonra dikkatleri çekiyor. Groningen transfer ediyor. Cık, olmuyor. Midtjylland'a gidiyor. Cık, olmuyor. Crystal Palace diyor ki ya bunda potansiyel var, alalım diyor. Bonservis ödüyor, getiriyor. Orada da olmuyor. Sonrasında Gent'e kiralıyorlar. Orası da olmuyor. Yarım sezon geçiriyor Gent'te. Tık yok. Sonrasında diyorlar ki yine kiralayalım. Peki Trabzonspor'a. Trabzonspor'a geliyor. Sezona bir başlıyor. Böyle bir şey yok. Neredeyse her maçta gol etkisi var. Ya asist yapıyor ya gol atıyor. Ya asist yapıyor ya gol atıyor. Hatta Şota Arveladze'nin bir sezonda resmi maçlarda en çok gol atan yabancı oyuncu rekorunu dahi kırıyor Alexander Sörloth. İşte böyle bir oyuncudan bahsediyoruz. Arveladze bile, Şota bile onunla ilgili övgü dolu sözler sarf ediyor. Alexander Sörloth Trabzonspor'u bütün sezon boyunca sırtlamaya devam ediyor. Türkiye Kupası kazanıyor Trabzonspor'la. O sezon şampiyon olamıyor Trabzonspor. kırk dokuz maç, otuz üç gol, on bir asist. kırk dokuz maçta kırk dört gole etki etmiş Alexander Sörloth. Sonrası Sonrası bizi ilgilendirmiyor. Ben <laughs> beklenti olmadan gelen ve çok iyi performans sergileyen oyuncuları sıralıyorum. Bir günde şey yaparız. Burada çok iyi performans sergileyip de dışarıda patlayan oyuncuların listesini yaparız. Yine Alexander Sörloth'u koyabiliriz. Bu arada geri dönebilir Sörloth. Beşiktaş'tan bahsediliyor, Trabzonspor'dan bahsediliyor. Zaman zaman Fenerbahçe'nin adı geçiyor. Belki tekrar izleriz. Ligde tekrar patlama yapar mı? Onu hep birlikte göreceğiz. Listenin zirvesine koydum. Böylece hiç tartışma yok. Yok Galatasaray'da yok, Beşiktaş'ta yoktu, Fenerbahçe'ydi, Trabzonspor'da Boupendza. Ya Boupendza buraya geldiğinde Boupendza'nın adını çok az kişi duymuştur diye düşünüyorum. Boupendza, Bordeaux'un çok erken Gabon'dan transfer ettiği, sürekli kiraladığı alt lig takımlarına önce Pau'ya gidiyor, sonra Ajaccio'ya, sonra Tour'a gidiyor. Oralarda başarı yakalayamıyor. Sonrasında da Bordeaux diyor ki ya bu adamda gelecek yok, sözleşmesini feshedelim. Serbest kalıyor, Hatay'a geliyor. Hatay'a gelmek de kolay olmuyor bu arada. Biz Ömer Hoca ile Ömer Erdoğan'la nasıl ikna edildiğini, Hatay'a getirilmesi için nasıl görüşüldüğünü detaylı bir şekilde konuşmuştuk. Hatay'a geliyor. Çok önemli bir performansa imza atıyor. Yani Boupendza aynı Sörloth gibi ligde fırtına gibi esiyor. Bir sezonluk olağanüstü performans. otuz sekiz maç, yirmi iki gol, bir asist Aaron Boupendza'dan. E sonrasında devre arasında Krasnodar geliyor. Rus ekibi diyor ki biz size sekiz buçuk milyon euro verelim. Artı yüzde yirmi satış bedelinden, kar bedelinden de pay verelim. Boupendza'yı bize verin. Hatayspor diyor ki ya biz bedelsiz aldık. Sanırım maliyeti üç yüz elli bin euro civarındaydı Boupendza'nın. Verelim tamam, transferi okey diyor. Boupendza gitmem diyor. Sonrasında sezon sonuna kadar yine Hatayspor'da devam ediyor. Şimdi Katar Ligi'nde El Arabi takımında forma giyiyor. Tabii Sörloth gibi Boupendza'nın ismi de yine ülkemizin takımlarıyla anılmaya devam ediyor. Kimsenin tanımadığı, bu adam nereden geldi denilen, ilk haftalarda zorlanan ama sonrasında patlama yaşayan Boupendza ligimizin hiçbir beklenti olmadan gelip de yıldızlaşan oyuncular listesinde birinci sırayı aldı. Dediğim gibi bu listeyi yapmak çok kolay değil çünkü lige beklenti olmadan gelip de çok iyi performans sergileyen oyuncu sayısı az. Ama belki benim unuttuklarım vardır, belki benim düşünemediklerim vardır. E, videonun altına yorum yapın. Diğer videoları da izlemeyi unutmayın.